Fener'den Cimbom'dan top çalmayın. Taraftarı çıldırtmayın. Taraftar arkanızda. <laughs> Gelsin artık Quaresma. ErWifeX merhaba der. Epic Games'in mega kuponunu kullanabileceğiniz altı oyun ile beraberiz. Oyunlar toplamda aslında yüz altı T L ediyor. Kendi indirimi dört yüz doksan üç T L yetmiş üç kuruş. Kuponumuz da elli üç T L yedi kuruş bize indirim sağlıyor. Toplamda yüz elli dokuz T L yirmi kuruşa sahip olabileceğiz bu oyunları. Bir de Steam'de ekstra oyun önereceğim. Hadi başlayalım. İlk oyunumuz Kholat. Ünlü İngiliz aktör Sean Bean tarafından seslendirilen Kholat, dokuz Rus kayakçının ölümüyle sonuçlanan ve ardından sayısız soru işareti bırakan Dyatlov Geçidi Hadisesi adıyla bilinen gerçek bir olaydan esinlenerek hazırlanmış, korku öğeleri içeren bir macera keşif oyunudur kendisi. Oyuncu gerçekte ne olduğunu bulmak amacıyla doğrudan Ural Dağları'nın yaşaması zor arazilerde maceraya atılacak. Olaylar sürecinde beklediğimizden daha fazla kurguyla karşılaşabilirsiniz diyorlar. E şöyle bir bilgi de geçmişler. Rus müfettişler bilinmeyen bir gücün ölümlere sebep olduğunu belirterek vakanın dosyasını kapatmışlar. Siz de bu gizem, korku, gerilim oyunu artık ne derseniz türüne sahip olan oyunu sepete ekleyebilirsiniz. Şunu da söyleyeyim, aynı oyun Steam fiyatı altı T L yirmi kuruş beş Haziran'a kadar indirime sokmuşlar, bilginize. Listeme bir tatlış oyun eklemezsem olmaz artık, bu benim için bir gelenek haline geldi. TOHU, tuhaf ve muhteşem balık gezegenleri arasında geçen yepyeni bir macera oyunu olarak karşımıza çıkıyor. Her an devasa bir robota dönüşme yeteneğine sahip olan The Girl olarak bilinen isimsiz bir kadın kahraman olarak oynuyorsunuz ve kozmosta yüzen devasa bir balığın sırtında huzurlu bir hayat yaşıyorsunuz oyunda. Oyuna dakikalar kala ev balığımızı canlı ve iyi tutan MacGuffin'in Fritz'de olduğu konusunda bilgilendiriliyorsunuz ve yıldızlar arası balık ortamlarına gidip getirmeye cesaret ederek geçireceksiniz. Bu arada belirsiz bir şekilde planlarımızı bozmaya çalışan siyah kapşonlu bir figür tarafından takip ediliyorsunuz. Aynı şu anda gördüğünüz gibi. Yani TOHU'nun sunmaya istekli olduğu hikayenin tamamı bu kadar. Steam'de de yirmi beş T L bilginize. Üçüncü oyunumuz Alan Wake Remastered. Tüm hikaye Alan'ın yazma nabzını yeniden bulmasına yardım etmek için Alan ve sevgili karısı Alice'in seyahat ettiği küçük bir Washington liman kasabası Bright Falls'te geçiyor oyun. Şehir de Alan'ın takıntılıdır. En son kitabını tutarken çekilmiş standları her şeyin göründüğü gibi olmadığına dair görsel bir işaret olarak en tuhaf yerlere dağılmış durumda. Gözlerinize ve hatta Alan'ın eylemlerine güvenmeme hissi yolculuğun büyük bölümünde anlatıyı gergin ve son derece eğlenceli bir durumda tutuyor. Alan'ın göle daldığı erken bir sekans anlatının dramatik değişimlerinin mükemmel bir örneğidir. Elleri suya çarptığı anda arabasında uyanır, alnından kan damlar. Burada ne oldu? Hangi rüya? Bu gibi düşünceler bu karanlık hikayenin çoğunda parlıyor bilginize. Dördüncü oyunumuz The Crew bir Standard Edition. Bu oyun için başarı ve başarısızlık eşit derecede saçma görünüyor. Bu oyun bir araba sürme oyununun yıllardır yer aldığı en ayrıntılı ve en geniş oyun alanı ve Arkadaşlarınızla her otoyolda, toprak yolda ve şehir bloğunda dolaşmakta özgürlüğü sunuyor. Aynı zamanda sokak yarışçısı gibi davranan gizli ve polis kılığına giren bir sokak yarışçısını oynadığınız her zaman çevrim içi olay örgüsüne dayalı bir sürüş oyunudur. Bazen haritanızdaki etkinliklerin kilidini açan iletişim kuleleri bulmak için vahşi doğada araba da kullandığımız oluyor. Yani bir yarış oyunda daha ne anlatılabilir bilmiyorum. Sürüş mekanikleri güzel. Bence Need for Speed daha güzel bu arada. Bu bencesi. Ama bu oyunda fena değildir. Listemize ekleyerek farklı oyun canımız istediğinde böyle bir kafa dağıtmak istediğimizde girebileceğimiz bir oyun olarak düşünüyorum. Ve geldik listemizin en çok bilinen oyununa, Witcher üç Wild Hunt Complete Edition. Sanırım bu oyunu gerçek anlamda bilmeyen yoktur. Çünkü gerek Enis abinin övmesiyle gerek Netflix'te dizisi olmasıyla herkesin karşısına bir kere çıkmıştır. Üçüncü oyunda serinin diğer oyunları gibi Rivyalı Geralt'ın hikayesini konu alıyor. İkinci oyunun sonunda yaşanan olayların üzerinden altı ay geçiyor ve Geralt'ın hafızası yerine geliyor. Ve hafızasını geri kazanan Geralt kayıp aşkı Yennefer'ı aramaya başlıyor. Fazla konuşmadan geçiyorum. Biliyorum bu oyunu siz de biliyorsunuz. Geçtim. Altıncı oyunumuz Sony'nin güzel oyunlarından. Bu oyunu da muhtemelen biliyorsunuzdur. Horizon Zero Dawn Complete Edition. Ölümcül makinelerin yönettiği bir dünyanın sırlarını açığa çıkarmak isteyen Aloy'un efsanevi görevini deneyimliyoruz. Ölümcül makinelerin yönettiği bir dünyanın sırlarını açığa çıkartmak isteyen Aloy'un efsanevi görevlerini deneyimliyoruz biz de. Kabilesinden dışlanan ve geçmişini bilmek isteyen genç avcı kaderini keşfediyor. Geleceği tehdit eden büyük bir şeyi durdurmaya çalışıyoruz. Yabani ve tehlikelerle dolu açık dünya keşfederken eşsiz makinelere ve rakip kabilelere karşı yıkıcı ve taktiksel saldırılar düzenliyoruz. Horizon Zero Dawn birden fazla ödül kazanan bir aksiyon rol yapma oyunudur ve bilgisayarda yayınlanan bu Complete Edition, İnşallah doğru okuyorumdur. Yeni diyarlar, yetenekler, silahlar ve makineler içeren dev genişletme paketiyle Frozen Wilds bulunuyormuş. Bu paketinde yani. Benim de Steam kütüphaneme eklediğim ama daha oynamadığım oyunlar arasında sırasını bekliyor. Ekstra oyunumuza gelecek olursak bir ara çok yüksek fiyatlara kadar çıkan Green Hell'in eski fiyatına geri döndüğünü bildirmek isterim. yüzde kırk indirimde yirmi dört T L'ye Steam üzerinden alabilirsiniz. Fakat oyun gerçekten zor. Türkçe altyazısı mevcut, Türkçe arayüzü mevcut, bilginize. Craft oyunlarını seven arkadaşlarınız, dostlarınız, agalarınız, sevgiliniz ya da neyse artık varsa Green Hell gerçekten güzel bir deneyim sunabilir sizlere. Bilginiz olsun. Bu oyunu aslında ilk devrem olan Ali'den öğrenmiştim. Böyle yılanın yanından geçerken sessiz geçmeliyiz yoksa sokuyor, ondan sonra zehirini geçirmek için bir ton ilaç yapmak durumunda kalıyoruz vesaire vesaire. Öve öve bitirememişti. Fakat hiç oynamak nasip olmadı. İnşallah bir gün olur. Bunu da geçtik. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Bu haftanın ücretsiz oyunu Fallout New Vegas Ultimate sürümü oldu. Bu oyunda ilk çıktığında bayağı bir sansasyon yaratan posterler ile duvarımızı süslemeye yardımcı olan bir oyundu. Eğer hala almadıysanız Perşembe günü yani yarına kadar almayı unutmayın. Bakalım bu haftanın ücretsiz oyunu ne olacak? İnşallah önceki videomda çektiğim videodan bir tanesini tuttururum umuduyla size elveda diyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Abone olmayı çok görmeyin. Hadi kaçtım. Çok uzattım.
İşte bir şey oluyor. Sonra böyle bize iyi gelecek şeyler olmayıveriyor yani.